Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Biraz önce bir yayın yapmıştık. Türkiye'nin, e, Türk ordusunun Güney Kürdistan'a ve Rojava'ya yönelik saldırıları hakkında bazı bilgileri sizinle paylaşmıştık. Henüz e, netleşen e, birçok e, bilgi varken netleşmeyen bazı hususlar da var. Arada e, orada olan, oraları iyi bilen bazı e, uzmanlarla, gazeteci arkadaşlarla konuştum. Bazı yorum ve bilgileri de edindik. Bunları da sizinle aktaracağız. Ama ben tekrardan şu anda ne oldu ne olmadı, son durum nedir onları e, bir hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz e, saldırılar e, önce Kobani'de e, başladı. Kobani'de birçok yer, Miştenur Tepesi, başka e, yerleşkeler, mahalleler, e, Cerablus yolu, yani Kobani'nin hem doğusu hem batısı hem güneyi bom, e, Türk savaş uçakları tarafından bombalandı. Bunun altını çizmekte fayda var. Kobani'de Ee, ne oldu, ne bitti, sonuçlar nedir o konuya dair net bir bilgi elimizde yok. Orada şu anda gece saat iki ve dolayısıyla da e, can kayıpları, yaralar olduğu söyleniyor. Ancak Derik'te ve e, Dirbesiye'de oranın köylerine yönelik, orada şehir merkezinde değil ama köylere yönelik saldırılar oldu. Şehba'da oldu, Terrafat'ta oldu. Terrafat ve Şehba, Şehb, Terrafat Şehba'da zaten orada oldu saldırılar ve e, Dirbesiye'nin köylerinde oldu, Derik'in köylerinde oldu. Derik'te e, bir köy bom bombalandı Türk ordusu tarafında. E, bu köyün ismini hemen e, söyleyeyim size. Evet, bu bir köy bombalandı, Takılbakır köyü ve burada bu bombardımandan sonra çevredeki insanlar, köylüler veya Derik sakinleri yardım etmek için gittiler. Bombardımandan sonra onlar yoldayken Türk savaş uçakları tarafından tekrar saldırıya maruz kaldılar ve bu saldırıda can kayıplarının can kayıpları olduğu söyleniyor. Can kayıpları var ama bilemiyoruz tam olarak, işte yaralı mı, hayatını mı kaybetti onu bilemiyoruz. Dolayısıyla böyle bir durum var. Şimdi ben bir yandan bunları anlatırken bir yandan da şey yapmak istiyorum. E, son durum nedir diye bakmak istiyorum. Ve evet, şimdi Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi bir e, açıklama yaptı Twitter'dan. Hem e, İngilizce hem de e, Arapça yayın e, şey yaptı, e, açıklama yaptı. Kısa e, bir açıklama yaptı ve hemen bunu e, sizinle paylaşmak istiyorum. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin diyor ki e, Türkiye'nin güvenli bölgelerimizi bombalaması tüm bölgeyi tehdit ediyor. Bomba, bu bombalama hiçbir partinin lehine değildir.
Büyük bir felaketten kaçınmak için her türlü çabayı gösteriyoruz. Savaş çıkarsa herkes etkilenir. Ve devamla şöyle diyor e, Mazlum Abdi. Evet, diyor ki saldırılar saldırgan ve barbarca bombalamalara maruz kalan bölgelerimizle sınırlı kalmayacak. Ailelerimizi evlerinde kalmaya ve güvenlik güçlerinin talimatlarına uymaya çağırıyoruz. Tekrar ediyorum, Mazlum Abdi diyor ki saldırılar sadece saldırganın barbarca saldırdığı yerlerle sınırlı kalmayacak. Bölgede yayılacak. Bir de oranın e, halka çağrısı var. Diyor ki evinizde kalın, güvenlik güçlerimiz diyor sizi e, koruyacak. Güvenlik güçlerinin talimatlarına uyun diyor Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum e, Abdi. Şimdi dediğim gibi saldırı e, Rojava'nın e, bir ucundan, yani ta Şehba'dan, yani neredeyse Halep, Halep'in biraz kuzeyi Afrin ve işte Irak sınırına kadar Koçarat bölgesi Derik'e kadar orada oldu ve bu saldırılar e, devam ediyor. Şimdi e, Demokratik Suriye Güçleri e, basın irtibat merkezinden Ferhat Şami bir e, açıklama yapmış. Ferhat Şami diyor ki e, on altı savaş uçağıyla saldırı oldu. E, ve şu dakikaya kadar e, bu saldırılarda herhangi bir savaşçımızın e, can kaybı yok. E, çok şey var, maddi zarar var. E, ve Türk ordusunun, Türk devletinin hiçbir saldırısını yanıtsız e, bırakmayacağız. E, ve e, Türkiye'nin, Türkiye ordusunun Ermenilerin başına getirdiği, Ermeni halkının başına getirdiği o soykırım şeysini bir daha tekrar olmasını, e, tekrarlanmasına izin vermeyeceğiz diyor Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin açıklaması ajanslarda da şey oldu. Mazlum Abdi ne demişti? Büyük bir felakete yol açmamak için her türlü çabayı gösteriyoruz ama savaş çıkarsa sonuçlarından herkes etkilenecek diyor Demokratik Suriye Güçleri e, Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin açıklaması bu yönlüdür. Şimdi saldırılar nerede başladı? Kobani'de başladı. E, ve Kobani'de e, birçok yer bombalandı. Bu bombar, bombalanan yerlerden birisi de Miştenur e, Tepesi'ydi ki Miştenur Tepesi IŞİD'e karşı direnişin şeyi, sembolü olmuş. Arin Mirkan'ın IŞİD'e karşı bedenini siper ettiği bir yer. E, Kanya Kurda'da olmuş, Cerablus yolu Helince köyünde olmuş. Kobani kent merkezinde. Bunlar kent merkezi sayılır. Helince biraz daha aşağıda. Buralarda oldu. E, Tel Abyad'ın e, Kızıle köyünde ki burada Suriye ordusuna ait askerler var. Orada oldu ve orada üç askerin yaralandığı, üç beş askerin yaralandığına dair bilgiler var. Bir bilgiye göre de iki asker ölmüş ama onu e, şey bir, teyit edemedik e, açıkçası, onu söylemek e, gerekiyor. E, ve e, Zırgan'da oldu. Kob, e, Zırgan e, Haseke'dedir, Cizre bölgesinde ve Aynisa çevresinde oldu. Bu saldırılar şu dakika itibariyle bölgede e, şey e, keşif uçakları hareketliliği sürüyor. Ama hava saldırısının devam edip etmediğine dair şu dakika itibariyle saat kaç? Saat iki geçiyor artık. Orada şu dakika itibariyle bir e, hava saldırısı var mı yok mu o çok şey değil. O şu anda e, net değil. Onun altını e, çizelim. Karadan da bir e, saldırı şeyi yok. E, Türk Milli Savunma Bakanlığı bir açıklama yayınladı. Ne diyor? Diyor ki hainlerden şey alınıyor diyor. E, hesap soruluyor. Yani burada kastetti işte şey ne olmuştu? E, İstiklal saldırısından sonra sanki Y P G yapmış gibi bir hikaye uydurdular. Bu hikaye bir türlü tutmadı. İşte herkes sorguluyor. Herkes diyor ki ya böyle bir şey olabilir mi? Bunun olması mümkün değil. Dolayısıyla e, bu ifadeler, bu şeyler, bilgiler falan çelişkili. Dolayısıyla onlar da bu şeyin, bu algının tam oluşması için böyle bir şey e, başlattılar. İşte hainlerden hesap soruyor, soruyoruz kampanyası. Şu anda saldırı e, devam ediyor ve arkadaşlar saldırının sonuçlarına ilişkin bir bilgi var mı diye Havar Haber Ajansı'na bakıyorum. Biraz önce söylemiştim. Takılbakıl köyü Derik'te e, Takılbakıl köyüne yönelik hava saldırısı sonrasında yardıma giden insanlara da bir saldırı daha oldu. Can kayıpları var ve bölgede insansız hava araçları devam ediyor. Şimdi Türkiye'nin hedefinde nereler var? Türkiye bir kara operasyonu düzenlemek istiyor. Ve bu kara operasyonunu e, Münbiç, daha önce Tayyip Erdoğan bize söylemişti. Münbiç ve Tel Rıfat söylemişti. Şimdi Kobani'yi de işin içine kattılar. Buralarda ne zaman fırsat bulurlarsa bir kara saldırısı yapacaklar. Ama Türkiye'nin şu anda e, az önce bir e, orayı bilen e, bu konularda uzman bir arkadaşımla da konuştum ki o da aynı düşüncede. O da diyor ki Türkiye'nin bu Derik e, hattına saldırmasının birçok sebebi olabilir. Yani oralara yönelik bir e, karadan bir saldırı yapmak. Çünkü sadece işte Kürtleri, Kürtlerin, Türkiye'nin amacı sadece Kürtlerin karasanımlarını bertaraf etmek, sadece Y P G'ye Rojava sınırları içerisinde zarar vermek değil. Türkiye'nin amacı bölgede etkin olmak ve bölgede etkin olmanın tek yolu da Kürtlere karşı işte başarılı olmak, Kürtlerin önünü kapatmaktır. Dolayısıyla da Türkiye bu Derik hattı, yani bu Dicle suyunu, Dicle nehrini bir gözünüzün önüne getirin veya haritada fırsatınız varsa bakın, burası, burada ilerlemek, Dicle suyunu takip ederek, yani kısmen takip ederek ilerlemek ve aşağıya doğru gitmek istiyor. Niye? Burası önemli birçok sebepten dolayı. Burası şu açıdan önemli. Bir, E, burada bir ilerleme olursa Rojava ile Güney Kürdistan'ın sınırını birbirlerinden koparmış olacaklar. Birinci hesap bu. Yani artık Rojava ile Güney arasında eğer bu hesap tutarsa, ben tutar demiyorum. Yani ben diyorum ki sal, Türkiye, Türklerin düşündüğü bu, Ankara'da düşünülen bu. Bunu yaparlarsa, Derik hattında ilerleme olursa aşağıya doğru, yani örneğin şeye kadar e, işte Başur'la e, Rojava arasındaki sınıra kadar, neresi e, burası işte Semalka sınır kapısı orası ve oradan biraz daha aşağısına kadar giderlerse o zaman Başur'la Rojava'nın sınırı kapan, orada araya Türk askeri yerleşmiş olur. Fiziken kopmuş olur bu iki parçanın ilişkisi ve dolayısıyla Türkiye o zaman sadece Rojava'ya zarar vermiş olmaz. Hem Rojava üzerine basınç kurmuş olur, hem e, Güney Kürdistan üzerine basınç kurmak ister, e, kurmak ister, hem de Irak'ın geneli üzerinden ve hem de Şengal üzerinden. Çünkü Şengal da aynı istikamette, Musul aynı istikamette ve Başika'da e, dikkat ederseniz, hatırlayacaksanız Başika'da ne yaptılar? Askerlerini götürüp oraya yerleştirdiler. Ne için? Dediler ki IŞİD'le mücadele. IŞİD mişit yok şu anda Başika'da. Zaten IŞİD'le mücadele de etmediler, ayrı bir şey. Ama şu anda IŞİD yok ama onlar oradan geri çekilmedi. Irak'a rağmen bunu yaptılar. Irak'ta pısırık bir e, devlet olduğu için bir şey diyemedi. Ona da dedi biz Barzani ile anlaşarak bunu yapmışız. Dolayısıyla şu anda oradalar ve Türkiye burada bir cep açarak, bir koridor açarak Başika'daki askerleriyle buluşmak istiyor. Bunun altını çizmek gerekiyor. Bu, bu işte Irak'ı e, ilgilendirir. Suriye'deki denklemde Türkiye'nin kalıcı olmasını e, yol açar. İran'ı ilgilendirir çünkü İran da var orada, yani Musul ve çevresinde. Pardon, dolayısıyla Türkiye'nin bu mıntıkada saldırması, Derik hattında saldırıp ilerlemesi bir şey olur. Yani Türkiye açısından bölge denkleminde etkili olma ya yol açar. Dolayısıyla burası bence hassas bir konu. Yani elbette ki Kobani'ye saldırmak, Münbiç'e saldırmak istiyorlar. Fakat bir yandan da buraları hedef gösterip işte diğer yere yoğunlaşmak istiyorlar. Bunu belirtmek gerekiyor. Şimdi oradaki arkadaşlardan aldığımız bilgilere göre hava saldırıları ilk başta, yani bitti diyemiyorum. Şu anda durmuş diyemiyorum ama ilk başladığı gibi şey değil. Ferhat Şami demiş ki on altı savaş uçağıyla oldu. Dolayısıyla herhangi yani savaşçıların herhangi bir savaşçı kaybı yok. Ama işte başka şey sivil kayıplar var. Örneğin Derik'te durum nedir bilemiyoruz. Ve e, İşte saldırılar karadan henüz yok. Yani bu dakika itibariyle karadan bir şey yok, bir saldırı yok ama Derbesiye köyü, bu Derik'in bazı köylerine topçu atışları da yapılmış Kobani ve çevresine, Talabiyet'e. Şimdi Ma- Nuri Mahmut da bir açıklama yayınladı. Evet, Nuri Mahmut e, Y P G basın sözcüsü, Y P G sözcüsü pardon, Y P G genel sözcüsü. Nuri Mahmut diyor ki küresel terörist DAEŞ, DAEŞ yani IŞİD e, cihatçı zihniyeti ve terörizmiyle iki bin on dörtte Kobani'ye saldırmıştı. Ve bugün Türkiye'deki Erdoğan rejimi NATO'nun en gelişmiş silahlarıyla donanmış aynı terör ve Türk ırkına tapma e, zihniyetiyle Kobani'ye saldırıyor. Yani evet, Nuri böyle diyor. İngilizce bir şey paylaşmış Nuri Mahmut. Diyor ki e, DAEŞ diyor e, iki bin on dörtte diyor Kobani'ye saldırmıştı e, ve orada yenilmişti. Türk Erdoğan rejimi bugün diyor e, aynı zihniyetle Kobani'ye saldırıyor ve devamında diyor ki kahraman Kobani şehri DAEŞ'in küresel terörünü durdurdu ve insanlığı korudu ve şimdi uluslararası toplum tarafından desteklenmeleri gerekiyor diyor Nuri Mahmut, Y P G sözcüsü. Biraz önce bu mesajı Twitter'da paylaşmış arkadaşlar. Şimdi Salih Müslüm de bir e, şey paylaşmış. Salih Müslüm de diyor ki e, Güney Kürdistan'da da diyor e, saldırılar var. Yani sadece şey değil, e, Rojava'da değil ve Kobani'ye ilişkin de Salih Müslüm ki kendisi Kobanili e, diyor ki Türkiye IŞİD'i yenmenin intikamını almak için savaş uçaklarıyla Kobani'ye saldırıyor demiş. Salih Müslüm de böyle bir açıklama yapmış e, biraz önce Twitter hesabı üzerinden. Şimdi Rojava'da tabii siyasi ve e, askeri e, otoriteler, yetkililer e, açıklamalar yapıyorlar e, ve uluslararası topluma da çağrılarda bulunuyorlar. Ama dediğim gibi bir saldırı e, beklentisi de vardı. Yani saldırının olacağına dair bir kanaat vardı. Böyle bir saldırı bu şekilde bugün veya yarın öyle veya böyle Türkiye'nin özellikle de İstiklal'daki o komplodan, o katliamdan sonra e, bir çağrı yapması muhtemeldi. Yani bunu bilmek, bunu tahmin etmek için siyasi bir işte uzman, askeri bir birikime gerek yok. Ama ask yani Rojava'da, Güney Kürdistan'da yıllardır bu işin içerisinde pişmiş insanlar, otoriteler, kurumların zaten bunu beklememesi mümkün değil. Dolayısıyla bir beklenti var ve Türkiye hem e, Amerika'yla hem de Rusya'yla yaptığı işte diplomasi, görüşmeler, bu e, trafik e, bak e, incelendiğinde bu saldırının gelebileceği Bekleniyordu. Onun o kadarını söyleyeyim. Şimdi Avrupa'da da Kürtler tabii bu konuya dair şey var, e, tepki gösteriyorlar ve Avrupa Kürt Kürdistan Demokratik Toplum Merkezi K C D K'nin bir çağrısı var. Onlar da alanlara çıkmaya çağırıyorlar. Türkiye'nin Rojava'ya ve Güney Kürdistan'a yönelik saldırılarına karşı diyor ki e, gözü dönmüş işgalci Türk devleti an itibariyle Kandil, Kobani, Şehba'ya eş zamanlı e, saldırıyor ve buna karşı diyor işte e, K C D K E olarak tüm meclislerimizi, bileşenleri, genç, kadın, yaşlı herkesi, demokratları, aydınları, savaşa ve katliama karşı olan ve insanım diyen herkesi an itibariyle Kürdistan'ı sahiplenmeye çağırıyoruz diyor K C D K Başkanlık Divanı'nın açıklamasında. Dolayısıyla e, durum budur arkadaşlar. Tevdem de bir çağrı yapmış. Rojava'ya bombardıman Türk devletinin yaşadığı krizi örtmeye çabasıdır diyor. Tevdem Rojava'da e, bir açıklama yapmış. Az önce Tevdem eş başkanı Ruken Ahmet'in açıklaması var. Ajanslarda diyor ki yaşadığı tıkanıklığı ve çaresizliği örtbas etme çabası içerisinde giren Türk devleti Kuzey ve Doğu Suriye'yi bombaladı. Bu saldırılarla yaşadığı tıkanıklığı aşma peşinde diyor. Diyor ki e, Şehba, Kobani, Zirgan, Deri, Kandil'e kadar yapılan bombardıman Türk devletinin iç siyasette yaşadığı krizi örtbas etme çabasıdır. Bu saldırılar Türk devletinin çaresizliğini gösteriyor. Yaşadığı tıkanmayı Kuzey ve Doğu Suriye'ye saldırılarla aşmak istiyor. Bugün Kuzey ve Doğu Suriye'yi yoğun bir şekilde bombalayan Türk devleti saldırı senaryosunu İstanbul'daki patlamayla devreye koymuştu. İstiklal'daki şeyden bahsediyor, katliamdan. Türk devleti önündeki seçimlerde sonuç almak bu, top, bu toplumun bu yüz yılını daha kaybettirip kaotik durumu daha da derinleştirmek için böylesi saldırıya başvurdu. Türk devleti bu bombardımanlarla bunu yapmayı amaçlıyor demiş. Ve devamında diyor ki Türk devleti sıkışmış durumdadır. Çünkü Kürt halkıyla birlikte dostları da alanlarda bu saldırıları boşa çıkarmak için yarın değil bugün harekete geçmeliyiz. Toplumumuz bilmelidir ki yarın çok geç olur. Halkımız bombardıman yüzünden güç yollarına düşmek yerine hepimiz meydanlara akın ederek bu saldırılara göz yuman e, güçleri Türk devlet saldırılarını durdurmaya mecbur bırakalım. Tevdem olarak tüm kurumlarımızla Kuzey ve Doğu Suriye halklarına dönük saldırıları kınayarak harekete geçmeye çağrısını yapıyoruz demiş. Tevdem Eş Başkanı Ruken Ahmet'in çağrısıdır bu. Az önce ajanslarda geçti. Şimdi evet e, Ve Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı e, Mazlum Kobani'nin açıklamasını söyleyecektim ki A F P bir haber geçti. A F P'ye göre e, Rojava'da altısı sivil olmak üzere on iki kişi hayatını kaybetti. Can kaybının artması bekleniyor. Bu A F P'nin haberidir. Frans, e, Ajans Fransa'nın haberi. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Henüz resmi bir e, açıklama yapılmış değil Rojava'dan. A F P'nin haberi odur. E, altısı sivil, on iki kişi yaşamını yitirdi. Can kayıpları artması bekleniyor denilmiş. Çok yoğun bir hava saldırısı olduğu için e, can kayıplarının olması muhtemeldir. Evet. Şimdi tabii güneyde de saldırılar oldu. Güney Kürdistan'daki saldırılarla ilişkin muhtemelen yarın bir şeyler öğreniriz. Açıklamalar e, yapılır. Oralarda hava saldırıları Asos ve Kandil'e yönelik olmuş. Şimdi ben arkadaşlar toparlıyorum. Hemen e, yaklaşık iki saat e, önce oldu bu saldırılar. Kobane'de, Kobane'nin bir Kobane çevresinde oldu. Hava saldırıları Miştenur, Kanyakur'da, Helinceköy, Cerablus e, e, yolu, orada bir hastane ve hastane çevresi ve bir okulun bombalandığı bildirildi. Saldırılar on altı savaş uçağıyla yapıldı. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi diyor ki bu saldırılar diyor devam ederse bütün bölgeye yayılır. O zaman tam bir felaket olur ve e, herkes için bir felaket olur ve halka bir çağrıda bulundu diyor. E, evinizden çıkmayın. Demokratik Suriye Güçleri sizi e, koruyacaktır. Hava saldırıları e, şu saat itibariyle ne oranda sürüyor henüz belli değil. Çünkü orada saat gece iki geçti ama keşif uçakları var. Derik'te de saldırı oldu. Derik'in Takılbakıl köyünde bomba, bir köy, bu köy bombalandı, Takılbakıl köyü ve orada yardım için giden insanlar da bombalandı. Orada da can kayıpları olduğu söyleniyor. Maalesef ancak sabaha doğru bu bilgiler netleşebilir ve e, orada e, da keşif uçağı sürüyor. Zırgan'da oldu, Dirbesiye köylerinde oldu, Derik'in köylerinde oldu, e, Aynisa çevresinde oldu, Şehba'da oldu, Terrafat'ta saldırılar oldu, Asos'ta, Güney Kürdistan'da oldu ve e, Kandil'de oldu bu saldırılar. Demokratik Suriye güçlerinin e, ve yereldeki haberler ve yerel kaynakların aktardığına göre hava saldırıları e, işte e, var, devam ediyor. Fakat karadan bir saldırı e, işareti henüz yok. Top atışları da yapılıyor. Dolayısıyla ilerleyen saatlerde eğer karadan da bir saldırı girişimi, bir saldırı olursa bunu e, zaten öğreneceğiz, e, bildireceğiz. Muhtemelen Demokratik Suriye Güçleri ve Suriye e, Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi yarın saldırıların sonuçlarına ilişkin bir geniş kapsamlı açıklama yapacaklar diye bekliyorum. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin bu açıklaması dışında henüz yapılan bir açıklama yok ama Y P G'den açıklama var, Salih Müslim'den açıklama var. Onlar da diyorlar ki IŞİD'in iki bin on dörtte Kobane'de yenilmesi, e, IŞİD aynı zihniyetle Kobane'ye saldırmıştı. Türkiye'de şu anda aynı zihniyetle Kobane'ye saldırıyor. Fakat şunu tekrar etmek gerekir ki Türkiye sadece Kobane'ye saldırmıyor. Kobane'de başladı ama e, şeye de, de devam ediyor. Diğer bölgelerde de devam ediyor. Ferhat Şami, Demokratik Suriye Güçleri Basın Merkezi'nden Ferhat Şami Medya Haber T V'ye konuşmuş. Diyor ki Türk devletlerinin, Türk devletinin saldırıları cevapsız kalmayacak. Savunma pozisyonundayız. İşgalcilerden hesap soracağız e, demiş Ferhat Şami. Biraz önce bunu söylemiş. E, ve e, evet, dediğim gibi durum budur arkadaşlar. E, eğer ilerleyen, şu anda saat geç oldu. Biraz yeni e, bilgiler de edinmek gerekiyor. Yeni bir şey olursa bunları da tabii sizinle paylaşırız. İyi geceler.